Sana.
Bir daha üfle bakayım. Bir daha ben görmedim.
Ömer nerede Ömer?
<laughs> Biraz yine şey yapsana.
Üfle bakalım kızım. Üfle bakalım.
Ömer'i çekiyor. Murteza sen.
Ben üfledim.
Aferin.
Bir tek başına Halenur üflesi aslında.
Hadi bir kere daha kardeş üflesin.
Ya çıkartma.
Biraz bir daha azıcık bir Murteza taksın Hakan.
Azıcık Murteza taksın.
Hadi bir de Hakan üflesin. Tamam, şimdi sıra Halenur'da.
Yo, şimdi Halenur üflesin. Şimdi ikiniz yine, ikiniz yine Halenur üflesin hadi.
Murteza ya. Ay! Hadi Ömer, Ömer'de sıra. Ömer gel.
Üfle Ömer.
Ama bir de Ömer üflesin. Bir de Ömer üflesin.
Dur Ömer üflesin. Ömer, Ömer Hakan dur.
Üfle. Ben üfle.
Oğlum bir dur Ömer üflesin. Hadi üfle.
Dur bir kamerayı.
Gel abla gel burada çek gel.
Sen de geç, sen de
Şu
Aferin.
sen de geç.
kırmızı, kırmızıya basarak çekebilirsin kamerayı.
Kırmızıya basarak mı?
Aha.
Siz ikiniz için.
Üflemeyin. Ben üfleyeceğim, ben üfleyeceğim.
Sena.
Sena da üfledi.
Ama bir dakika Hakan, sıra Sena'daydı.
Evet,
Aferin.
Hakan bir dur oğlum ama çok çok ayıp.
sıra bende. İkimiz üfleyelim.
Bir dakika, herkes sırasında çeksin.
Abi.
Ha.
Ha, tamam Sena ikiyi bile
Sıra bende.
Hadi hadi.
devirecek bir tane.
<laughs> İki bir.
Hadi Hakan. Abi.